Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, şimdi aklımızdaki kişinin önce bir bakalım hayatında neler oluyor aslında. Küs, ayrı, dargın, ex partner hiç fark etmez ya da kişiyle birliktesiniz. Daha sonra da size ne anlatmak istiyor? Bakın bu önemli. Belki dile getiremediği, özellikle aynı şu anda kişiyle birliktesinizdir. Burada bir sorun yoktur ama bazı şeyleri dile getiremiyordur ya da siz bilmiyorsunuzdur ya da ayrılar için özellikle söyleyeyim aslında neyi bilmenizi istiyor durumla alakalı diye. An itibariyle kişinin önce bir hayatına bir bakalım arkadaşlar. Evet, bu kişi kendini sürekli biliyor. Hayat içerisinde koruma ve savunma altına almak zorunda hissediyorum kendimi. Bundan dolayı yorgunluklarım var. Evet, ve hayatımda bir şans olsun istiyorum dedi. Ben bu hayatın içerisinde şansı hak ediyorum aslında dedi özellikle. Çünkü ona karşı arkadaşlar şöyle adaletsizlik yapıldığından bahsediyor. Bundan dolayı bir şans istiyor hayatın içerisinde. Bu kişinin gündemi biliyorsunuz ama ikilemlerde hayat ona adil davranır mı diye düşünüyor. Eylemsel bazı planları var ama dediğim gibi tedirginlikleri de var an itibariyle. Sadece şu an hayatınla ilgili, kendi hayatıyla ilgili bir başarı sağlamak istiyor. Şansa ihtiyacım var. Adaletle ilgili konularda dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bir mahkemesi olabilir, oradan bir beklentisi olabilir ya da ilişkilerde, özel hayatında haksızlığa uğradığını düşünen birinden bahsediyoruz. Bu tamamen kişinin kendi gündemi arkadaşlar ve devam edeceğiz. Evet, an itibariyle dedik. Evet, kendimi sürekli diyor koruma ve savunma altına almak zorunda kaldım. Ama buradaki şundan da bahsediyor. Ben bazı konularda incindim diye düşünüyorum ama incittiğimi farkındayım. Bu nedenle hayat bana bir şans daha verse yeniden doğmak istiyorum dedi arkadaşlar. Buradaki durum bazen incittiğini, bazen de birini incittiğinden dolayı hayatın onu incittiğini söylüyor. Adalet dediği bu işte. Evet, biraz şifalanmaya ihtiyacım var dedi. Farkındayım. Evet.
Bana hayat adil davranmadı, ben de insanlara adil davranamıyorum dedi. Bundan da bahsetti. Şu an ikilemlerde kişi kendi gündeminde yalnızım, ne yapmam lazım? Bir fırsat kollamaktan bahsediyor ama şu an bir yalnızlık içerisinde. Biraz hayatını düzeltmek, başarılı olmak, iş hayatını, aşk hayatını, bunun için aslında gerçekten kişinin bir dua ettiği ya da artık her şey yoluna girsin dediği bir durumdan bahsediyoruz. Şifaya ihtiyacım var dedi an itibariyle kişi gündeminde arkadaşlar. Evet, şimdi diyeceğiz ki aslında size ne anlatmak istiyor? Olur mu? Size ne anlatmak istiyor aslında, neyi bilmenizi istiyor? Evet, benim korku ve kaygılarım var dedi arkadaşlar. Özellikle şunlarla alakalı. İlişkide biraz bir incittim seni, farkındayım diyor. Ama somut olarak bazı konularda adım atabilmek için benim hayatımın içerisinde aslında önce kendimi toparlamam lazım. Hem maddi anlamda hem yaşamsal olarak diyor. Somut olamaması aslında bugün bizi bu duruma getirdi. Her ne durumdaysanız bunu bil istiyorum diyor. Özellikle bir şans istiyordu dikkat ederseniz. Bunun için ufak ufak, evet ufak ufak kendinin bu şansı yaratması gerekliliğinden bahsediyor. Seninle ilgili durumlarda diyor özellikle bir şansa ihtiyacım var ama kimsenin bunu bana vereceği yok diyor. Yani kendinin çabalamasından bahsediyor. Olması gereken buymuş diyor. Bunu yeni anladım ve seninle olmayı evet istiyorum. Bakın güneş enerjileri, sıcacık enerjilerle tekrar ve yeniden veya kişiyle birliktesiniz de fikirsel bir ayrılık yaşıyorsunuz. Onun toparlanıp yeniden değerlendirilmesinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Fakat diyor ki evet ben bunları yapmak istiyorum, bil istiyorum. Çünkü bunların benden kaynaklandığını, özellikle bencillik yaptığımı, kendime bile bencillik yapıyorum diye şu an içinde bulunduğunuz durumda sadece sizinle siz kendinizi iyi hissetmiyorsanız o kendini iyi hissetmiyor. Çünkü diyor ki ben evet bir yerlerden başlamam lazım, farkındayım. Ama bencillik yapıyorum diyor. O da onun korku ve kaygılarından kaynaklığından bahsediyor arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi sizi incittiyse eğer, incinen taraf sizseniz, kolektif bir okuma arkadaşlar biliyorsunuz, bireysel değil. Bu nedenle eğer sizi incittiğini düşünüyorsanız kişi bu durumu toparlamaktan ama ufak ufak bazı şeyleri oluşturmaktan bahsediyor. Çünkü bu enerji biraz ketum enerjiler arkadaşlar, yani bencil bir enerji.
Bu nedenle aslında bu sefer kırmamak, incitmemek için daha geride. Yani vaat edersem yapamam gibi gibi alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bilmeni istiyorum aslında dedi. Evet, şu bilinçaltı korkularımdan bir çıksam, tekrar aynı döngüye girip sürekli bu ilişki esnasında kendimi savunmak zorunda kalmasam dedi. Evet, bir şeyler tekrar böyle bir lotus çiçeği gibi açılsın çok istiyorum dedi. Ama bu sefer ihtiyatlı davranıyorum diyor arkadaşlar. Daha dikkatli ve daha temkinli davrandığından bahsediyor. Kişi bir harekete geçeceğim, evet, ama ufak demiştik değil mi fırsatlar? Çünkü net değil. Kendi kendi hayatıyla alakalı da bir netliği yok çünkü bir düzleme kadar gelmiş. Bir harekete geçeceğim, evet. Ama şu diyor, önce aniden parlayan bazı durumlarım vardı diyor arkadaşlar. Pardon. Hadi bakalım anneciğim. Bazı durumlarım vardı. Evet, onu bir diyor stabil yapmam lazım. Ani değil, daha somut adım atabilmem için bir kere kafamda bir planlama yapabilmem lazım dedi. Ve an itibariyle arkadaşlar bu kişi ne zaman bir sıkıntı yaşasa burada direkt bu ketum enerjileri, yani bencilliğin içerisine sığındığından bahsediyor. Çünkü benim bildiğim yaşam aslında bu dedi, özellikle sığınak, benim korunma alanım, mevcut yerden hareket etmekte zorlanma diyor aslında aklınızdaki kişi. Neden kaçıyor, neden gidiyor diyorsanız sığındığı bir yer var, güvenli hissettiği bir yer var aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Devam edelim, neyi bilmenizi istiyor? Zaten diyor şu an diyor, bakın kendimi hissetmiyorum, zihinsel çok kötü zamanlar geçiriyor arkadaşlar, kurgu sürekli. Bu kart bize ne gece uyutur ne gündüz kaldırır arkadaşlar. Kendini iyi hissetmiyorum bil diyor aslında, sadece seninle olduğum zamanlar aklıma geliyor. Evet, güzel paylaşımlar, güzel eğlenmeler, güzel şeyler yaşıyoruz aslında diyor an itibariyle. Bugün içime döndüğüm zaman fark ediyorum. İşte bu nedenle gündemdeki neydi? Evet, bir şans istemeyi bundan dolayı istiyor. Çünkü sizle olduğu zaman her şeyin daha düzgün olduğunu fark etmiş aklınızdaki kişi. Ve içime dönüp baktığım zaman bazı diyor gelenekçi tavırlarım var benim diyor. Bundan çıkabilir miyim dedi. Bakın ilişkide ben bu kadar yapabiliyorum. Kendimi aşamayan bir kabuk. Bundan bahsediyor. Dikkat ederseniz içine kapandığı zaman, kaçtığı zaman, gittiği zaman veya kişiyle birliktesiniz de örneğin söyleyecek bir şey bulamadığı zaman arkadaşlar direkt kabuğunu kapatmaktan bahsediyordu. Çünkü güvenli alanıydı. Burada diyor ki evet benim bazı gelenekçi yapılarım var. Bundan çıkmak istiyorum aslında dedi. Bakın güzel. Bundan çıkmak istiyorum ve duygusal Senin duygularına karşılık vermek istiyorum aslında diyor. Bunu bil. Evet, bakalım devam edelim. En azından buna artık karşılık vermesi gerekliliğini kendi içsel dünyasında da fark etmiş arkadaşlar. Bakın o kadar böyle zihinsel çatışma içerisindeydi. Çünkü size aşık olduğunu, şefkatinizi özlediğinden bahsediyor. Ve şu an için bu durum onu kötü hissettiriyor kendine. Ve diyor ki biz seninle güzel vakitler geçiriyorduk demişti. Dikkat ederseniz sinerji beraber yakalıyoruz, eğleniyoruz gibi. Burada bunun için bir fırsat kolladığını söylüyor an itibariyle. Evet, içime döndüm baktım da şöyle bir dinleniyorum. Biraz geride, daha ruhani ama ne olursa olsun tutku diyor arkadaşlar. Size duyduğu tensel özlemi veya hayatın devamlılığı ile ilgili beraber bir hayatı arzuladığından bahsediyor. İç dünyası bundan bahsetmiş özellikle. Şimdi örttüğü, kapattığı bazı şeyler var. O da ne demiştik? Bazı gelenekçi yapıları, çıkamadığı alışkanlıkları, genetik faktörler olabilir. Yani burada bir kalıplaşmış birinden bahsediyoruz. İşte bu kısım biraz örtülü onda arkadaşlar. Burada çıkmakta biraz zorlanabilen bir enerji olabilir. Ama diyor ki bakın duygusal olarak size karşı ne demişti? Tekrar demişti değil mi? Çünkü duygularını sunacağım demişti. Senin bana sunduğun gibi. Ve yeni başlangıçlar diyor arkadaşlar. Kartlar bize bu konuyla alakalı kesinlikle yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Aklınızdaki kişi bunu bil istiyorum ve çıkış arıyorum diyor. Şu an iyi zamanlar geçirmiyorum. Bir çıkış arıyorum içinde bulunduğum durumda. Ama öyle bir şey olmalı ki diyor arkadaşlar. Arıyorum ama böyle bir çabasızlığını da söyledi. Daha henüz netleşmiş. Evet, şurada bir ikilemleri vardı dikkat ederseniz. Eyleme geçirecek bir henüz duruma dönüşmemiş bu. Hala çabasız kişi diyor ki evet buzdağının bir görünen bir de görünmeyen yüzü var. Sen zannediyorsun ki ben çabalamıyorum, istemediğim için çabalamıyorum ama hayır, durumlar öyle değil. Adaletle ilgili bazı konularda sıkıntı yaşadığından da bahsetti. Şuraya özellikle söyleyeceğim. Kişinin size yaptığından kaynaklı olarak, gündeminde incittiğinden kaynaklı olarak ilahi adaletin onu yargıladığından bahsetmişti dikkat ederseniz. Orada diyor ki evet, bir buzdağının görünen yanı var, bir de görünmeyen yanı var. Sana karşı çok arzuluyum, çok istekliyim ama şu an sana ifade edemiyorum. Bunu görmediğin durum bu. Bunu bil istiyorum. Sadece artık biraz bu tavırlarından ben diyen ya da ben buyum yani bundan değişemiyorum diyen konularda biçim değiştireceğini artık söyledi. Şu an için yeni başlangıçlar demiştik. Orada diyor ki şu an içsel bir dönüşüm içerisindeyim. Evet sessizim ama yeniden başlamak için sessizim. Dikkatinizi çekerim. Burada henüz özellikle küs ayrı dargın ex partnerlerle Dönmeyecek falan. Yani şimdi şöyle söyleyeyim ben size, kolektif bir okuma ama çoğunluğunuzun da yeni bir başlangıcı var arkadaşlar. Yani örneğin sosyal medya engelinin açılması gibi bir ufak ufak gelmeler ama enerjiler henüz daha küçük. Bunu da özellikle söylemek istedim. Şurada Lenormand'dan da alacağım. Özellikle söylemek istedim. Bunu bil istiyorum dediği durumlar var. Bakın arkadaşlar, her an bir çiçek diyor. Çiçek buketiyle tekrar barışmak aslında çok istiyorum. Hatta aynı evde yaşamak. Bir olgu oluşturmak kafasında var aklınızdaki kişinin. Evet, hadi bakalım. Bu ilişkiye başlayan arkadaşlarım, bakın kolektif okuma ama çoğunuz küsseniz barışıp flörtten sevgililiğe çıkacağından bahsediyor aslında. Veya ilişki belli bir yerdeyse onu kökleşeceğinden bahsediyor. Aklınızdaki kişi şu an için arkadaşlar bunu bil istiyorum ama şu an bunları her ne kadar düşünüyorsam da bakın enerjileri küçük, henüz oluşturmuş bir enerjiden bahsetmiyoruz. Bunu da özellikle söyleyeyim. Sadece bil istiyorum kısmındayız. Yapmak istediklerini bil istiyorum diyor. En azından değil mi arkadaşlar? Yani onu da öğrenmiş olmak bizi rahatlatır. Bazen yeterlidir. En azından diyebildiğimiz durumlardan bir tanesi. Bakalım arkadaşlar Rumi aklınızdaki kişiyle ilgili ne söyleyecek? Yani size ne söylemesini istiyor konularında. Bakalım destekleyecek mi aslında size olan durumunu? Ne dedi? Evet, kupaları nasıl? Kılıçları nasıl? Arkadaşlar diyor ki evet, miladi bir başlangıç istiyor aslında. Yani as kartı bize net bir olguyu anlatıyor. Diyor ki evet, böyle bir durumu var bu aklınızdaki kişinin. Böyle bir yola çıkmak, bir hareket eylemi ama stratejik ve net, bundan bahsediyor. Ve bunun için diyor bazı sıkıntıların bitmesini bekliyor. Bakın öfkelendiği bazı tutumları var. Kişinin kendine de öfkelendiği durumları var. Diyor ki evet, bu durumu törpüleyecek içerisinde Rabbin refah versin. O zaman hedefine ulaşmış olacaksın. Net ve stratejik bir karar verdiğinde. Aniden gelecek bir enerjiden bahsediyoruz. O karar küçük enerjiler şu anlık için evet bil istediği konular ama onlar birden yükselecek diyor aklınızdaki kişi için Rumi ve orada ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Evren onu uyaracağından bahsetti arkadaşlar. Bakın ikilem kartı. Şöyle asaların ikilisi. Evet, bir hareket, bir eyleme geçecek ve bu durum her ne kadar küçük enerjilerde de olsa birden ivme kazanacak diyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Rumi de burada aklınızdaki kişiyi destekledi. Peki şunu da ben sormak istedim. Şu an için neyi bilmenizi istiyor kısmında aslında gayet güzel, aslında daha temkinli gidiyorum. Sana yaptığım bedelini ödediğimi düşünüyorum adaletle ilgili konularda. Bir kısım ama bir kısım da Bazı sıkıntıları olduğundan bahsetti hayatın içerisinde. Zaten şansım olsaydı şöyle olurdu, böyle oldu dediği durumlar var aklınızdaki kişinin. Fakat geldiğimiz noktada aslında her ne kadar enerjiler küçükse de onun aniden kendini öfkeleneceğini, birden stratejik bir karar vereceğini ve geçmişin hesaplarını aniden kapatıp size geleceğini söylüyor. Rumi'yi destekledi arkadaşlar. Peki an enerjisiyle aklınızdaki kişinin şu an enerji durumunu bir okuyalım olur mu? Aa, iki kart geldi. Komşu olasılıklara bakmış hayatın içerisinde. Yani başka bir enerji denemiş olabilir veya başkalarının fikirlerine daha çok önemsemiş olabilir. Farklı düşüncelerde böyle bir şeyler oldu diyor şu an için ama gelinen noktada ben anladım ki benim bağlantım şefkatle olan konularda özellikle sen olmalısın. Çünkü Yin Yang döngüsünü anlatıyor. Yin Yang döngüsü de biz her ne kadar sıkıntı yaşasak da ikimizin arasında fikirsel tartışmalar da olsa, bazı şeyleri söylese istemese ben de söylediğimiz şeyler olsa biz aslında siyah beyaz gibiyiz. Yani biz birbirimizi tamamlıyoruz. Bazı enerjiler daha böyle ateşli olarak arkadaşlar ilişkiye devam ederler. Kişi de bizim diyor durumumuz her ne kadar sıkıntı yaşıyorsak da günün sonunda yine birleşmek olur. Çünkü zıtların uyumuyuz biz diyor. Her ne kadar tartışsak da o durumu çok da kafasında takmadığından bahsetti. Peki şu an için sizin enerjinizi okuyalım mı kişiyle alakalı? Söylemek istediklerim var. Boğazım düğüm düğüm diyorsunuz. 5. çakra. Bakın arkadaşlar bu kartta böyle bir boğazındaki <clears throat> şey görüyorsunuz değil mi? Evet. İfade edemediklerim var. Anlatmak istiyorum. Sanki başkalarına baktım veya başka bir enerjisi arkadaşlar. Evet, orada sana o zaman söylediklerim yeterli gelmedi. Yani içimi açamadım. Daha çok şey söylemek istiyorum, ifade etmek istiyorum diyorsunuz şu an için. Ve bunun için bir yolculuk yapmak istediğinizi söylüyorsunuz kişiye karşı. Evet, yani bunun için kafamda bazı planlar olduğunuzdan bahsediyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu an sanki her şeyi şöyle bir söylesem, aniden her şeyi böyle ağzımdan dökülse, bir boşaltsam kendimi, bir rahatlasam. Bunun için şu anda kolektifin çoğunda kafasında planlar dönüyor olabilir. Sizin enerjiniz arkadaşlar, çoğunuzun enerjisi diyeyim. Hepinize bunu yaftalayamayız biliyorsunuz ama şu an ona içinizden gelenleri henüz söyleyemediğinizi bahsediyorsunuz. Önemli. Gerçekten söylediğim gibi kafanızda bazı planlar var. Bir görsem, bir denkleşsem veya bir şey yapsam da ağzıma geleni söylesem gibi gibi durumlar olduğunuzu söylüyorsunuz şu an. Peki ortak enerjinize bir enerji kartı çekelim mi şu an için?
Birbirinizi çok arzuladığınız tensel arzular, hayatı devam edebilmekle alakalı arzular, bunlar ayrı şeyler biliyorsunuz. Ortak enerjiniz ikinizin aynı arkadaşlar bakın. İkiniz aynı şeyleri düşünüyorsunuz ortaklıkta. Güzel bir okumaydı arkadaşlar. Kişinin aslında size ne anlatmak istiyor dedik değil mi? Küs, ayrı, dargın hiç fark etmez. Neyi bilmenizi istiyor. Ya da kişiyle birliktesiniz ama aslında bir şeyler anlatmak istiyor, anlayamıyorsunuz. Ya da o anlatamıyor aslında. Yani ben söylemeden anlasın dediği durumlardan bahsediyor aslında ve bu konuyu da netleştirmiş olduk. Kolektif bir okuma arkadaşlar. Biliyorsunuz her seferinde söylüyorum. Çünkü çoğunuza uyumlanır arkadaşlar hikayeler. Ama bakın bunların sonuçları veya kişiler gerçekten sırf bunları yaşadınız diye sizin hayatınızı okumaz bu kartlar. Kolektifin çoğunu okur. O nedenle ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum arkadaşlar. Bu sizin iyiliğiniz için. Bireysel danışmanlık aldığınız zaman kartlar net olarak size okur ve dolayısıyla belki kişiyle ayrılmadınız. Şu an örnek veriyorum, mutsuzsunuz, hayata iyi bir yerden bakamıyorsunuz ama belki ayrılmadınız, tekrar bir durum var, bunu öğrenmiş olup daha güzel hayata sabahlara uyanabilirsiniz. Ya da arkadaşlar gerçekten ilişki bitmiş olabilir bazılarınızda. Özellikle uzun bir vakit geçmiş olanlarda. Hala insanlar diğer taraflar aklınızdaki kişiler hayatına bir yerden devam ediyor olabilir, farklı kararlar almış olabilir. Bunları bakıp uyumlandığınız zaman kolektif okumalara üzülürüm sizin için, olmaz. Çünkü biten ilişkiler bitmiş ve herkes yoluna devam ediyor olacaktır. Ama söylediğim gibi bireysel okuma tamamen sizin iyiliğiniz için, sizin daha sağlıklı bir durumuna gelmeniz için aslında söylediğimiz bir şeydir. Onu da özellikle söylemek istedim. Evet, şimdi enerjiniz hangi tarot okuyucusu arkadaşımdan uyumlanıyorsa mutlaka ondan alın. Benle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında ve açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Evet. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.